Günaydın. Diyeceğim de. Tabii onun için önce uyuman lazım. Ama sen eve yeni geliyorsun.
Macide o kadar yorgunum ki. Hiç seninle uğraşacak halim yok lütfen.
Tabii. Kumar masasına tünemekten yorulmuşsundur. Bu sefer ne kadar kaybettin?
Para benim param değil mi? İster kumar masasında kaybederim, ister yolda.
Para senin paran değil Ejder. Kaderin.
Sen niye böyle vakit harcıyorsun ki hala? Gidip ev arasana kendine. Kader seni burada o kadar tutmayacak bak haberin olsun.
Sen beni hiç merak etme. Ben her türlü başımın çaresine bakarım. Sen asıl kendini düşün. Öyle bir şey yapacağım ki feleğin şaşacak.
Çok korktum.
Ya bu çiçeklerden falan mümkünse arka bahçeye de koyarsın birkaç tane. Tamam yani ağaçların da budanması gerekiyormuş diye.
Nazan! Bu ilkel herifin ne işi var hala burada?
Ne? İlkel? Lan değişik, sen kime ilkel diyorsun ha?
Tamam, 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 tamam. Sen gidip şu garajı temizlesene hadi. Hadi, hadi, hadi garaja hadi.
Ben sana sorarım.
Şşş, Yavuz.
Ben sorarım sana.
Hadi, hadi. Aa.
Sen bunu kovmadın mı hala?
Hayır.
Sebep?
Ya ben sana hesap vermek zorunda mıyım? Ha? Benim Yavuz'la hiçbir sorunum yok. Tamam. Sana saldırması hiç hoş değil ama ya senin de temiz bir dayağı hak etmediğini kim söyleyebilir?
Ne güzel bir güne başladım. Of, of.